Merhaba Craft Tutkunları. Sizlerle yeni bir videoda daha buluşmak çok güzel. Bugünkü videomuzda da yine bir makrome projesi paylaşmak istedik sizinle. Çok sevilen ve evlerde de güzel bir dekoratif ürün olan makrome ayna yapacağız sizlerle birlikte. Gelin şimdi nelere ihtiyacımız var bir onlara bakalım. Öncelikle kullanacağım ipi göstermek istiyorum size. İpim 3 mm kalınlığında burgulu ip, ekru renginde. Yaklaşık 200 gram yeterli olacaktır bu proje için. İpleri yerleştirmek için böyle ince bir yuvarlığa ihtiyacınız var. Burada vidasız kasnakları kullanabilirsiniz ki ben öyle yaptım. Benim kasnağımın çapı 27,5 santim. Siz kendi istediğiniz büyüklüğe göre farklı boyutları kullanabilirsiniz. Kullanacağınız kasnağın boyutuna göre de aynayı seçebilirsiniz. Ben makrome örgümü yaparken ham ahşap boncuklar kullanacağım. Bunların da çapları 16 mm. Bir de son aşamada örgü tamamlandıktan sonra uçlarındaki ipleri açmak ve düzeltmek için de böyle bir tarağı kullanacağız. Malzemelerimize baktıktan sonra şimdi yavaştan örme işlemine geçebiliriz. Şimdi örmeye başlamadan önce ilk olarak iplerimizi yuvarlağımıza geçirmemiz gerekiyor. Bunun için yaklaşık 45 santim boyunda 104 tane ipe ihtiyacımız var. Ben iplerimi önceden hazırladım. Şimdi düğüm atarak yuvarlağıma yerleştireceğim. İpleri yuvarlağa nasıl yerleştireceğimizi örnekle göstereyim. Şimdi bir tane ipi alıyoruz. Bunu ikiye katlıyoruz. Sonrasında yuvarlağı sarıp içerisinden uçlarını geçiriyoruz ve ip böylece buraya sabitlenmiş oluyor. Benim ipleri yerleştirme metodumdan dolayı bu şu anda yapacağımız örmenin arkası. Bunu ters çevirdiğinizde zaten olması gereken şekli göreceksiniz. Şimdi 104 tane ipimizi de yerleştirdik yan yana. Bundan sonra artık örmeye geçebiliriz. Benim yapacağım örme şekli aslında burada gördüğünüz gibi. Ben daha önce birkaç tane ördüm. Şimdi size bir örnekle nasıl bunu ördüğümü göstereceğim. Bu örme için öncelikle yuvarlağa yerleştirdiğimiz 8 parçayı alıyoruz.
Örmeye başlamadan ilk önce ben ahşap boncuğumu yerleştirmek istiyorum. Bu ahşap boncuğu da 4. ve 5. parçanın yan yana duran iki ucuna geçirmek gerekiyor. Onu geçirdikten sonra örmeye başlayacağım. Boncuğumu yerleştirdim. Şimdi örmeye başlayacağım. Bu modelde her sekizlinin kenarlarındaki iki ip sabit ip oluyor. Örmeyi iki taraflı bu sabit iplerin üzerinden yapacağız. Öncelikle sol taraftan başlayacağım. Gördüğünüz gibi bu modelde bir üçgenlik var. Bu üçgenliği sağlayabilmek için de hep sabit ipimizi çapraz bir şekilde tutacağız. Ve onun üzerinden de diğer ipleri düğüm atarak örmemize devam edeceğiz. En soldaki ipimi çapraz tutuyorum. Şimdi ilk önce yanındaki ipi düğüm atarak başlayacağım. Unutmayın, her ipte iki düğüm atmamız gerekiyor. İki düğüm attıktan sonra yandaki ipe geçeceğiz. Ve tam ortaya gelene kadar da düğüm atarak devam edeceğiz. Şimdi ortaya kadar geldim. Sağ tarafa devam edeceğim. Sağ taraftaki örmeyi bitirdikten sonra da ikisinin buluştuğu noktada iki düğüm daha atarak ilk sırayı bitiriyorum. Bundan sonra ikinci sıraya geçeceğim. İkinci sırada da aslında ilk sırada yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz. Yine aynı şekilde kenarlardaki ip sabit olacak. Sabit tuttuğumuz ipi hemen birinci sıranın yanına çapraz getiriyoruz yine. Sonrasında da yanındaki ipten başlayarak ikişer tane düğüm atarak yine ortaya kadar geleceğiz.
Soldaki ikinci sıram bitti. Şimdi sağ taraf için ikinci sıraya geçiyorum. İkinci sıranın da sağ tarafını bitirdikten sonra birleştikleri noktada yine ilk sırada yaptığımız gibi düğüm atarak örmeyi bitiriyoruz. Böylelikle bir üçgeni tamamladık. Benim bunlardan toplamda 13 tane olacak bir yuvarlağımı kapatabilmek için. Sizin boyutlarınıza göre bu sayı değişkenlik gösterebilir. Tüm üçgenleri tamamladıktan sonra da şimdi kenardaki fazlalıkları kesip bunları taramaya geçeceğim. Şimdi bir üçgenin üzerinde size nasıl tarama yapıp düzelttiğimi göstereyim bu kenarları. Ben püsküllerimin yaklaşık 4-5 santim boyunda olmasını istiyorum. Bu yüzden ona göre öncelikle kesiyorum. Sonrasında da tarağımla tarıyorum. Tarakla püskülleri düzelttikten sonra da tekrar fazlalıkları makasla alabilirsiniz. Tüm üçgenler için bu işlemi yaptıktan sonra artık makrome aynanız hazır olacak. Evet, örme ve tarama işlemini bitirdik. Artık gördüğünüz gibi makrome aynamız ortaya çıktı. Bundan sonraki noktada aynayı bu makromeye yapıştırmak kalıyor. İsterseniz makromeyi aynaya da kuvvetli bir yapıştırıcı veya silikonla da yapıştırabilirsiniz. Benim ilk makrome deneyimimde çok da keyifle yaptım. Umarım sizin de beğendiğiniz bir model olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı lütfen unutmayın. Eğer ileride videolarımızda görmek istediğiniz fikirler varsa lütfen bunları da bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.